Bu misafirim var. Vizyon. Merhaba, hoş geldin. Bana telefonda trip ataydın gelmeyeceğim diye ama.
Yok ya, ne alakası var?
Şimdi ben sana en güzel kuymağı yedireyim de barışalım. Uzungöl'ün en güzel manzarasına çıkacağız Şömine Cafe'ye. Yok ya. En üst kata çıkacağız, tamam mı? Evet, bakalım notta ne yazıyor. Merhaba, kolay gelsin. Siz davet ettiniz, ben de kahvaltıya geldim. Özellikle kuymak yiyeceğim. Tabii ki. Şimdi Vizyon, ben sana kahvaltılıkları göstereyim.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Kuymağımız var. Evet, inanılmaz güzel kuymağımız var. Evet. Bir de şöyle güzel manzaramız var. Nasıl? Beğendin mi?
Elə xoş.
O zaman beraber yiyelim. Tamam mı?
A few moments later.
Vizyon, kahvaltı bitti mi? Ben de kahve içiyordum. Gel beraber içelim mi? E, veda vakti yaklaştı o zaman. Gidiyor musun?
Ben artık gidiyorum koçum.
Ben seni o zaman bir aşağı bırakayım da. Gel bakalım şöyle. Şimdi geldin. Bir dahaki sefere tekrar bekliyorum seni. Bak müşterilerimiz de geliyor. Evet Vizyon bak. Abiler tanıdı seni.
Ünlü olmak kolay değil.
Şömine kafeyi görüyoruz değil mi? Evet, sen bir daha bunu aldığın zaman, darlandığın zaman direkt Şömine Cafe'ye gelip burada kahvaltımızı yapacağız. Çayımızı içeceğiz. Tamam mı? Bir de kahvemizi içeceğiz. Dahakine söz verdin bana.
Gönder biz de gidelim ağam.